Metin Demir spirulina kullandım, 15 kilo verdim. Spirulina setinin içeriğindeki ürünler bana tokluk hissi verdi. İbrahim hocamın ürünlerini içtikten yarım saat sonra canım hiçbir şey yemek istemiyordu. Bu verdiği tokluk hissi tam 15 kilo verdirdi. Allah razı olsun. Spirulina. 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 Spirulina 1 gramı 5 kilo sebze ve meyveye bedel. 2000 çeşit enzim, 90 çeşit, 94 çeşit mineral, B1, B2, B3, B6, B12, K vitamini, A vitamini, omega 3, 6, 9 içerir. Ama bizim üretmiş olduğumuz spirulina piyasada benzeri yok. Moringa içerir. Enerji verir. Klorella içerir. Enerji verir. Toksik maddeyi absorbe eder. Ginseng içerir. Tribulus yani çoban çökerten ekstraktı içerir. Üzüm çekirdeği ekstraktı ve resveratrol içerir. Bu nedenle benzeri yoktur dünyada. Benzeri yok. 15 kilo verdim diyor.